AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Avukat Cengiz Gülaç seçim çalışmaları kapsamında başlattığı üye kampanyasıyla AK Parti'ye beş yüz üye kazandırdı. AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Avukat Cengiz Gülaç seçim çalışmalarına devam ediyor. Seçim çalışmaları kapsamında AK Parti'ye beş yüz üye kazandıran aday adayı Avukat Cengiz Gülaç, üye formalarını AK Parti İl Başkanlığı'na giderek teslim etti. Milletvekili aday adayı Avukat Cengiz Gülaç seçim çalışmaları kapsamında üye kampanyası başlattığını belirterek AK Parti'ye beş yüz üye kaydı gerçekleştirdiğini söyledi.
yirmi sekizinci dönemde AK Parti'mizden milletvekili aday adaylığımı açıklamıştım. Bu sürede kendimce bir kampanya başlatmaya karar verdim. Biliyorsunuz hemen hemen her seçim döneminde yaklaşık altı binin üzerinde AK Parti'mizden aday adayı arkadaşlarımız Türkiye'nin bütün illerinde müracaatta bulunuyorlar. Ben de bu dönemde bir farkındalık olabilmesi açısından ve bu davanın ve bu seçimin çok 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 kıymetli olduğunu bildiğim için beni seven eşim, dostum ve Elazığlı hemşerilerime bir kampanya başlatmıştım. Yaklaşık beş yüz civarında AK Parti'mize yeni üye kaydı gerçekleştirdik. Birazdan başkanlarıma bütün bu üye formlarını teslim edeceğim. Ben bu üye kampanyasına Ak, Aksevda'ya yeni kayıt olan beş yüz Elazığlı hemşerime huzurlarınızda, başkanlarımın huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Eğer altı bin müracaat yine olursa belki inşallah daha çok olacak. Herkes beş yüz üye getirirse yaklaşık üç milyon yeni üyemiz olacak AK Parti'mizin. Zaten on bir milyon üyesiyle e, dev bir orduyuz. İnşallah Cumhurbaşkanımızı on dört Mayıs'ta yalnız bırakmadığımız gibi bu seçimin ne kadar kıymetli ve önemli olduğu bilinciyle ben buradan bu kampanyayı başlatmış oluyorum. Bütün Türkiye'yi Ak sevdamıza, ak davamıza üye olmaya davet ediyorum.
Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanı Semih Tekmen, AK Parti'ye üye sayısının giderek arttığını söyleyerek Cengiz Gülaç'a teşekkür etti.
Kıymetli bir hediyeyle bize geldiler. Yeni beş yüz tane partimize üyelik müracaatında bulunan vatandaşımızın üye koçanlarıyla birlikte geldiler. Bunların e, gerekli incelemeleri Merkez İlçe Başkanlığımız tarafından yapılarak inşallah sisteme üye girişleri yapılacaktır. Partimizin üye sayısı bu yılda geçen yıla oranla artışını devam ettirmektedir. Bu süreçte e, her bir partimizin her bir üyesi bizim temel yapı taşlarımızdır. Bize, teşkilatlarımıza yön veren bizim gönüllü neferlerimizdir. Bu e, yeni partimize beş yüz adet üye olan e, hemşehrilerimizle birlikte tüm üyelerimize de hem teşekkür ediyoruz hem de buradan teşkilatımız adına selamlarımızı gönderiyoruz. Bu güzel çalışması sebebiyle de milletvekili aday adayımız Sayın Cengiz Gülaç'a teşekkür ediyorum.